Merhaba, kanalıma hoş geldin. Güneşli bir pazar günündeyiz. Ben de bu videoyu belli bir süre bekledikten sonra aslında pazar günü çekiyorum. Normalde videolarımı önceden hazırlıyordum. Fakat günün enerjisine iç sesim uyumlu olmak istedi. Şimdi biraz size bahsetmek istiyorum günün enerjisi ile ilgili. Bugün belki önümüzde geçmiş hafta biraz bazı konularda zorluklar yaşadık. Bu hepimizin farklı alanlarında gerçekleşti. Gökyüzünün söylediklerini aslında baz alıyorum şu anda. Bugün biraz daha ilişkiler alanında, kendimizle ilişkimiz, dünyamızla ve işte arkadaşlarımızla ilişkimiz alanında biraz daha böyle pozitif diyebileceğimiz bir gün. Siz de biliyorsunuz artık herkes bunu çok yakından takip ediyor. Tutulma işte gibi bazı işte dolunay, yeni ay gibi dönemleri. Salı günü bir güneş tutulması olacak. Zaten hali hazırda güneş patlamalarında ve manyetik alanda bazı değişiklikler var. Ben kendi öğrencilerimden de biliyorum. Bu manyetik alan değişiklikleri insanı fiziksel olarak da etkileyebiliyor. Bazı kişilerde vertigo atakları yapabiliyor. Migren problemlerini biraz daha yüzeye doğru çıkartabiliyor. Bunlar manyetik alanın hızlı bir şekilde dünyamızın manyetik alanının değişip dönüşmesiyle ilgili şeyler. Bunları takip edeceğiniz birçok yabancı web sitesi var, haber kaynakları var. Meraklıysanız eğer tavsiye ederim. Çünkü bu dönem o alan birazcık böyle hareketli. Gökyüzü zaten hareketli, birçok şey var. Ben onların detaylarına girmeyeceğim ama size bu günün, bu pazar gününün birazcık o tınısını verebilirim. Bugünün bu güzel Venüs'ün de açısıyla, o değişimiyle beraber aslında sevgi, aşk teması, kalbimiz, kalp çakramızla ilgili çalışmalar yapılabilir. Benim kanalımda kalp çakrası ile ilgili çok güzel videolar, pratikler var. Onları uygulayabilirsiniz. Bugün çok güzel bir tema olur. Omuzları geriye aldığımız, göğüs kafesini açtığımız pratikler. Ben doğada vakit geçirdim. Çok iyi geldi. Zaten her zaman iyi gelir biliyorsunuz. Bir toprağa basmak, işte bir ağaca dokunmak, bunları es geçmemek lazım. Özellikle bu dönem dediğim gibi manyetik alan değiştiği için hem bizim iç dünyamız hem dış dünyamızda bazı dalgalanmalar olan bir dönem. Eminim herkes farklı alanlarda bunun etkisini çok net hissediyordur. Bazı duyduğum haberlerde ya da insanlarda hiç başıma böyle bir şey hiç gelmedi, çok garip, hayatım boyunca böyle bir şey yaşamadım diyen kişilerle de çok karşılaşıyorum. Keza benim hayatımda da çok ilginç şeyler oldu son birkaç haftadır. Dolayısıyla bu ara hem kendi iç dünyamıza, pratiğimize dönebileceğimiz ama bir yandan da aslında kolektif alanı kullanabileceğimiz bir dönem. Yani kolektif alan derken beraber meditasyon yapmak, birlikte yoga yapmak, mesela yoga eğitmenleri anlamında da yoga eğitmenleri hep böyle bir alanı tutup bir yandan bir gruba liderlik ettiği için ben yoga eğitmeni arkadaşlarıma da biraz geriye doğru çekilip bazen öğrenci olmayı hatırlamaları gerektiğini özellikle vurgulamak isterim. Bu sizi dengeleyecektir bu dönem. Çünkü orası biraz şu an o enerjilerde yorucu gelebilir. Tükenmeyin diye söylüyorum. Çünkü bu bir uzun bir maraton değil mi aslında yaşam? Kendimize dinlenme alanları yaratmaya gayret etmek. Bu bir gayret gerektirebiliyor gerçekten. Bazen çok kaos olabiliyor yaşamda. Bir şeylere çok yetişmek gerekebiliyor. Veya yetişemediğimizi hissedebiliyoruz. Bu bizde agresyon yaratabiliyor, anksiyete de yaratabiliyor. Bu dönem anksiyeteden ziyade yine Mars'ın da etkisiyle agresyon enerjisi biraz daha yüksek. Dolayısıyla insanların toleransı daha düşük olabilir. Sizin kendi toleransınız da düşük olabilir. Çok enteresan, bende de çok ani agresyon değil ama yani böyle yükselmeler duygusal olarak olabiliyor. Eğer farkında olursanız bunlardan zarar görmeden, hem zarar vermeden hem zarar görmeden çıkmayı deneyimleyebilirsiniz. Bu dönem bunlara dikkat ederek kendi pratiğimizde de söylediğim gibi başta kalp çakrasına yönelerek çalışalım. Eğer agresyon enerjisi varsa soğutucu bazı çalışmalar yapılabilir. Yani mesela ateş elementi gibi düşünün. Ateş elementi yükseliyor bedende. İşte ateş elementinin çok yüksek olması işte öfke, agresyonu yükseltebiliyor. Ateş elementini nasıl düşürürüm dersiniz. Soğutucu nefes çalışmaları var. Mesela sol burun deliğinden nefes alıp verdiğinizde bu sizi biraz daha soğutacak ve yavaşlatacaktır. O dengelemeyi sağlamak için çok pratik bir yöntemdir. Kapatıp soldan burun deliğinden yaklaşık 9 ila 21 kez bunun aralığında nefes çalışabilirsiniz. Böyle küçük tiyolar vermek istedim. Birkaç belki tavsiyem, önerim de olabilir. Bunlardan bir tanesi ani hava değişimleri de olabilecek bir döneme giriyoruz. Bu zaten hani sonbaharın geçişi çok uzun senelerdir biliyorsunuz, hemen kışa dönüyor ve aniden zaten kışa geçiyor oluyoruz. Burada bağışıklık sistemini nasıl dengeleyebiliriz? Bazı ayurvedik yöntemler var bunun için. Ayurveda biliminin bize sunduğu çok basit ama gerçekten etkili yöntemler. Bunlardan bir tanesi hayatımıza zencefil gibi o yakıcı diyebileceğimiz gıdaları dahil etmek. Eğer üşüyen bir insansanız iç ısıtıcınızı dengeler ve aynı zamanda bazı baharatları hayatınıza kendi ayurvedik beden tipinize göre dahil edebilirsiniz. Eğer Ayurveda'ya merakınız varsa, her bedende biraz farklı ama ben kendi bedenimi çok iyi tanıdığım için ve zamanında ayurvedik danışmanlık aldığım için ve Ayurveda biliminin temelini okuduğum için derslerde bunu kendi yaşamıma çok rahat dahil edebiliyorum. Pratik şeyler uyguluyorum. Bazen çocuklarıma da uyguluyorum. Bazı macun teknikleri, işte o öksürük giderici teknikler vesaire. Bağışıklık sistemini genel anlamda güçlü tutmanın birkaç tane yöntemi var. En aslında baskın olan tabii yediğimiz içtiğimiz şeylere dikkat etmek ama bilimsel olarak bir bakış açısıyla aslında stresin baskıladığı ve çok strese maruz <laughs> kalan bir sistemse ve bağışıklık sistemini çok baskılıyorsa zaten burada istediğiniz kadar zencefil yutun. Hani burada pek bir şey yapamazsınız. Dolayısıyla stresi, gerginliği yönetebilir bir seviyede tutmak lazım. Stresi sıfırlayamayabiliriz elbette. Yaşamın her alanında gerginlik yaşayacağımız, tetikleneceğimiz durumlar olabilir. Bu tetiklendiğimiz durum, bu bir tetiklenme anı ve zorlanıyorum ve ben bugün zorlanıyorum dediğinizde ve belki bazen gerçekten çok strese girdiğinizde bunu hemen regüle etmenin yöntemleri var. Yani evinize gelirsiniz, o gün çok stresli bir gündür ama bu sistemi boşaltmak lazım. Bu gerginliği boşaltmak lazım. Çeşitli tabii ki yöntemler var, somatik yöntemler var, sinir sistemini regüle eden yöntemler var. Meraklıysanız benim kanalıma bakıyorsanız yoga yapabilir, pratiği yapabilirsiniz. Bunu es geçmemek lazım. Yani stresli bir günden sonra uykuya yatmayın. O stresi bir de uykunuzun kalitenizi bölecek bir seviyeye taşımayın. O yüzden bağışıklık sistemini en çok baskılayan şeylerden bir tanesi stres. Dolayısıyla orayı hallettiğimizde zaten çok büyük, yani %60-70'lik bir dilimi neredeyse halletmiş oluyoruz.
Onunla beraber kaliteli bir uyku geliyor ve onunla beraber daha sağlıklı yaşamımızda seçimler yapabiliyoruz ve davranış paternlerimize, modellerimize daha bir açıklıkla kendi içimize bakabiliyoruz. Çok uzun senelerdir strese maruz kalanlar ve bunu hiç fark etmeyenler de genelde anksiyete bozuklukları, panik atak ve belli bir süre sonra bazı psikolojik problemler ya da rahatsızlıklar ortaya çıkabiliyor. Bu belli bir dönem, uzun bir süre bir şeye maruz kalmakla ilgili ya da kendimizle hiç ilgilenmediğimiz bir uzunca bir dönem geçirmekle de ilgili. Elbette bir kimyası var ama bu kimyanın bir anda bozulduğunu söyleyemeyiz. Bir süreçten geçiyor kişi fiziksel bedeninde ve ondan sonra böyle şeylerle karşılaşıyor. Bu çocukluk yıllarında bile başlamış olabilir. Böyle durumda ne yapacağız? O zaman öncelikle bir destek alacağız. Bu konuda hangi seviyedeysek eğer. Ondan sonra o destekle beraber destek aldığımız kişiye sorup bu tarz çalışmaları yine hayatımıza dahil edeceğiz. Meditasyon dediğimde sadece nefes çalışarak da meditasyon yapabilirsiniz. Ya da gözlerinizi kapatıp sessizliğe gömülüp de meditasyon yapabilirsiniz. Enerjik bedenle fiziksel beden çok bir çalışıyor. O yüzden hani çakralarla ilgili de çalışırken sadece kalp çakrası ile ilgili bir meditasyon değil, herhangi geriye eğilme pozlarıyla da çalıştığınız zaman zaten enerjetik bedeniniz çalışmış oluyor. Yani o ikisi de aynı şeye hizmet ediyor. Bazı insanların yapısı gereği fiziksel bedenini hareket ettirmeye dürtüsü oluyor. Daha çok asana pratiği ya da aktif şeylere yönelebiliyor ki bu çok normal. Yani farklı yapılardayız. Hepimiz insanız ama farklı yapılar ve farklı bir yandan da hikayelerden de geliyoruz. Ve bu dönemsel olarak da değişkenlik gösterebiliyor. Veya sadece meditasyon çalışmalarıyla kendini kişi destekleyebiliyor. Sadece kendi ihtiyacını dinleyip zaman ayırıp emek verip alan açmak gerçekten önemli. Belli bir noktaya kadar bu motivasyonu kendi kendimize sağlayabiliyoruz. Ama gerçekten kimya bozulduğunda bir bedendeki bir rahatsızlık ortaya çıktığında bu motivasyonu sağlamak çok güç hale gelebiliyor. Bu gayet anlaşılır bir şey. O zaman Ne yapacağız? Destek alacağız bu yaşamımızda. Yapamıyorum, edemiyorum ve ben zaten hani hep böyleydi ve böyle gideceğe gelmek yerine bir şeylere nereden başlayabilirim ve tekrar yeniden nasıl ayağa kalkabilirimle ilgili kendimize biraz bakmamız, dönmemiz gerekiyor. En yakınlarımızdan her zaman destek alabileceğimizi fark etmemiz ve bilmemiz gerekiyor. Çünkü herkesin hayatında çok zor dönemler olabilir, rahatlıkla aktığı dönemler olabilir ve herkesin yaşamı bu döngünün içerisinde devam ediyor. Yani hiçbirimiz sürekli her şey mükemmel yürümüyoruz bu yolculukta veya her şey alt üst olmuş vaziyette de yürümüyoruz. Bu bir döngü. Dolayısıyla ben döngünün bu tarafındayımdır bu dönemde. Sen döngünün diğer tarafındasındır. O zaman biz birbirimize destek verebiliriz. Bu tam bir gün gelir tersine döner. Sen bana destek veriyor olursun. Bunu hiç unutmamak gerekiyor. Yaşamda her şey insan için ve kalıplarımızı ve bazı böyle inançlarımız, inanç halinde oluşturduğumuz kalıplar varsa da bunlara bakıp yavaş yavaş bu anlamda da yıkmak gerekiyor diye düşünüyorum. Değişim dönüşüm için. Evet, gökyüzü, yeryüzünü, <laughs> yeryüzü gökyüzünü etkiliyor. Biz de bu yeryüzünde, bu dünyanın, bu gök kubbenin altında yaşadığımız için biz de elbette bu gökyüzü hareketlerinden, manyetik alandan <laughs> elbette ki %100 derecede etkileniyoruz. Farklı alanlarda etkileniyoruz. Farklı farkındalıklarımız olduğu için farklı hissediyoruz. Farklı yorumluyoruz ama elbette etkileniyoruz. Toplumsal olarak, kolektif olarak da etkileniyoruz. Aynı zamanda bu dünyanın totaline baktığımızda da kolektif olarak etkileniyoruz. O yüzden bunları kendi mikro ve makro ölçüde hepsini kavrayarak baktığımızda yaşamda biraz daha, bir parçacık daha farkındalıkla akmaya başlıyoruz. Daha açıklıkla kendi çevremizden başlayarak kendi çevremizi, ülkemiz ve dünyamızı daha kapsayıcı hale gelebilmiş oluyoruz. Biraz küçük ölçek, biraz büyük ölçekten, biraz küçük ölçek, biraz tekrar büyük ölçekten bakmaktan bahsediyorum. Kendi inzivamıza ve alanımıza önem gösterip sadece orada kalacağımız bir dönemde değiliz. Onun da dışına çıkacağımız ve tekrar inzivaya gireceğimiz ve tekrar onun dışına çıkacağımız böyle inişli çıkışlı bir dönem. Esnek olmayı gerektiriyor, dayanıklı olmayı gerektiriyor. Esnek dayanıklılığı hep anlatırım. Esnek ve dayanıklı olmayı gerektiriyor.
Ben videolarımla çok şeyi paylaşmaya çalışıyorum. En yani şeffaf haliyle paylaşıyorum. Bugün ve yarın ve öbür gün <laughs> ve sonraki günler mutlaka pratik yapın. Kendinize zaman ayırın ve bunu yaptıkça göreceksiniz ki eğer bir şeyle ilgili bir döngünüz varsa iyileşmeye, dönüşmeye başlayacak. Küçücük adımlarla başlıyor bütün bunlar. Sonrasında göreceksiniz bu ışık sizden dışarıya doğru yayılacak. Son bir şey daha söylemek istiyorum. Dünyada hani iyilik, kötülük ve birçok dualitenin içerisinde yaşıyoruz. İyilik ve iyi enerjiler var, sevgi frekansı var, kötülük ve gerçekten karanlık enerjiler var diye algılıyoruz şu anda. Hani bunun dışında düşünsem de bir tarafımda ama bunun bir gerçekliğinin bu realitesinin içinde olduğunda farkındayım. Böyle bir düşünce varsa ki normal bu dualite içerisinde olmak, şunu hatırlatmak istiyorum. İyiliğin ve sevginin frekansı o dediğimiz o negatif enerjiden belki 1000 kat daha yüksek bir frekans. Yani 1000 tane kötü enerji olsun, bir tane ışık olsun, bununla hani parlarız zaten. O yüzden yaratmış olduğumuz pozitif ve hani pozitife çok tutunarak bunu söylemiyorum ama böyle bir alandan konuşmak istiyorum. O sevgi frekansını yaydığımızda inanın birçok karanlığı da aydınlatıyor oluyor. Zaten bu <laughs> videoları paylaşmamın ve paylaşmaya devam etmemin en güçlü motivasyonlarından da bir tanesi bu. Sizleri bu güzel pazar gününde sevgiyle selamlıyorum. Şimdiden güzel bir hafta olmasını diliyorum. Sağlıkla, mutlulukla kalın. Namaste.